Abartı mı, gerçek mi sayfasında viral olan her şeyi sizler için deniyoruz. Bu sıcak yaz günlerine iyi gelecek ve her sezon farklı tatlarıyla popülerleşen dondurma için kalite ve fiyat performans açısından Google yorumlarında yüksek puan almış Roma Dondurmadayız. Biz kağıt helva ve külah kapta dondurma tercih ettik. Limonlu dondurmada aroması ve yerken ağızda bıraktığı tat oldukça başarılı. Muzlu dondurmada muz aroması üzerine eklenen çikolata sosla ve fındık parçacıklarıyla inanılmaz bir uyum vardı. İncir tarçın sevenler için aroması güzel geliyor ancak ben tarçın sevmediğim için bana pek hitap etmedi. Bitter çikolatanın yoğunluğu ve yedikten sonra ağızda bıraktığı çikolata tadıyla sütün uyumu lezzetli. Çilekli olanın aroması bize pek geçmedi ancak doğal ürün kullandıkları belli. Belki de çilekten kaynaklı olabilir. Tiramisu da farklı tatlar denemek isteyenler için önerebileceğimiz bir lezzet. Lezzet konusunda bizden 4 yıldız aldı. Biz mekana akşam saatlerine gittik. Yoğun bir kalabalık vardı. Bundan kaynaklı masalar pek temiz kalmıyordu. Ancak çalışanlar güler yüzlü ve ilgililerdi. Hizmet ve temizlik konusunda bizden 4 yıldız aldı. Fiyat performans açısından muadili olarak sayılabilecek popüler işletmelere göre fiyatlar konusunda uygun. Topu 30 TL, külah, çikolata sos ve fındık için ücret almamaları ve lezzetli bir dondurma olduğu için fiyat performans konusunda bizden 4,5 yıldız alıyor. Genel olarak lezzetli ve fiyat performansı yüksek bir dondurmacı bizden ortalama 4 yıldız alarak neredeyse gerçek yorum alıyor.